Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem az malzemeli hem de dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz nefis bir kabartma tozlu pişi tarifi hazırladım. İnanılmaz derecede lezzetli oldu. Tarifimi sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Pişinin hamuru için ilk olarak bir kase yoğurtu, bir tane yumurtayı, bir yemek kaşığı dereotunu yoğurma kabımın içerisine aldım. Şimdi spatulamla güzelce karıştırıyorum. Bu arada ben elimde kuru dereotu olduğu için kuru dereotu kullanmayı tercih ettim. Dilerseniz sizler yeşil dereotu da kullanabilirsiniz. Şimdi önceden elediğim unun bir kısmını ekledim. Unun üzerine bir tatlı kaşığı tuz, bir pakette kabartma tozunu ekleyerek hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Bu tarifte ele yapışmayan orta sertlikte bir hamur hazırlıyoruz. Ben hamuru yoğurmak için toplamda iki su bardağı un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitreliktir. Herkesin ununun markasına, kalitesine göre hamurun aldığı un miktarı az da olsa değişiklik gösterebilir. Sizler de ununuzu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyin. Zaten bu tarifte küçük bir hamur hazırlıyoruz. Ben hamuru kısa süre içerisinde yoğurup hazırladım. Şimdi şöyle dokusunu sizlere yakından gösterdikten sonra üzerini temiz bir poşetle örterek dinlenmeye bırakıyorum. Ben de o arada pişinin iç harcını hazırlıyorum. Pişinin iç harcı için iki tane patatesi haşlayıp karıştırma kabımın içerisine almıştım. Patateslerin üzerine biraz tuz ve karabiber ekledim. Şimdi bir ezecekle güzelce eziyorum. Patatesleri ezdikten sonra üzeri için çok az sıvı yağının içerisinde kavurduğum bir tane kuru soğanı ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Bu arada ben tarifimde patatesli pişi hazırlamayı tercih ettim. Sizler dilediğiniz iç harcını kullanarak bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Peynir gibi, kaşar peyniri gibi veya kıyma gibi. Kanalımda daha önceden yayınladığım birbirinden lezzetli ve tam ölçülü birçok pişi tarifi var. Dilerseniz onlara da göz atabilir. Hangi tarifim hoşunuza giderse onu hazırlayabilirsiniz. İç harcını hazırladıktan sonra soğuması için kenara aldım. İç harcı tamamen soğuduktan sonra hamuru tezgahımın üzerine alarak üç parçaya bölüyorum ve kestiğim hamur parçalarını yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum.
Bu tarifte sadece üç tane beze hazırlıyoruz. üç tane bezeden toplamda altı tane pişi elde etmiş olacağız. Üstelik hazırladığımız pişiler oldukça büyük oluyor. Dilerseniz sizler daha küçük boyutta pişiler de hazırlayabilirsiniz. Bezeleri hazırladıktan hemen sonra üzerine biraz un serpiştirerek bir merdane ile açmaya başladım. Bu aşamada hamuru öyle kocaman bir şekilde açmıyoruz. Tatlı tabağından biraz daha büyük olacak şekilde açmamız yeterli olacaktır. Hamuru açtıktan sonra şöyle ortadan ikiye kesiyorum. Ardından hamurun kenarına hazırladığım patatesli iç harcını yerleştiriyorum. Bu aşamada dikkat etmemiz gereken en önemli püf nokta, hazırladığımız iç harcının mutlaka iyice soğumuş olması gerekiyor. Aksi takdirde hamurun yumuşamasına ve yırtılmasına sebep olabilir. İç harcını yerleştirdikten sonra hamuru bu şekilde kapatıyorum. Ardından kenarlarına bir çatalla bastırarak hem şekil vermiş oluyorum hem de iyice sıkılaştırmış oluyorum. Sizler de tarifimi tam da bu aşamaya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı ve hala kanalıma abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tarifler anında ekranınıza bildirim olarak gelecektir. Hazırladığım pişileri kenara aldıktan sonra kalan bezeleri de aynı şekilde açarak hazırlamaya devam ediyorum. İnanın hazırlaması aşırı derecede pratik ve çok lezzetli bir pişi oluyor. Tarifimi sizlerin de bana güvenerek mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra çok çok beğeneceksiniz. Tarifimi denedikten sonra da yorumlarınızı videonun hemen altına yazarsanız çok sevinirim. Böylelikle tarifi yeni denemek isteyenlere fikir olacaktır. Bütün pişileri hazırladıktan sonra bir tepsinin içerisine alıyorum. Şimdi kızartmak için ocağıma götürüyorum. Pişileri kızartmak için ilk olarak tavanın içerisine bol miktarda sıvı yağ ekliyorum ve ısınmaya bırakıyorum. Yağ iyice ısındıktan sonra pişileri yağın içerisine bırakarak kızartmaya başlıyorum. Bu aşamada sizlere de tavsiyem sıvı yağ iyice ısındıktan sonra pişileri kızartmaya başlayın. Bu sayede hamur fazla yağ çekmeyecektir.
Zaten pişiler kısa süre içerisinde kızarıyor. Ben orta ateşin biraz altında hamurun bir tarafını kızarttıktan sonra diğer tarafını çeviriyorum. İki tarafı da kızardıktan sonra da altına havlu kağıt serdiğim tabağın içerisine alıyorum. Sizler de tarifimi denemeyi düşünüyorsanız mutlaka verdiğim bütün püf noktalarına dikkat ederek deneyin. Bu sayede ekranda gördüğünüz pişilerin birebir aynısını evlerinizde yapmış olursunuz. Kalan iki tane pişiyi de aynı şekilde kızartıyorum. Ardından hemen doku testine geçiyorum. Herkesin yapabileceği kolaylıktan nefis bir patatesli pişi tarifi hazırladık. Sizler de tarifimi izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın lütfen. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.